Ha, arkadaşlar bugün videomuzun adı e, neydi? Minişler Sülüklerin Dünyasında. Hemen başlayalım. Hadi çocuklar, herkes binsin arabaya. Güzel bir yere gideceğiz. Piknik yapacağız.
Ben bindim bile. Hey, yaptım yaptım.
Hadi çocuklar, herkes binsin.
Ay.
Eşyaları aldınız mı? Evet, hadi gidelim. Kapıyı kim kapatacak? Tamam, kapandı. Hadi. Woo, pikniğe gidiyoruz. Woohoo.
Kapatayım.
Hayır, bu taraftan değil çocuklar. Evet, bu taraftan. Tamam, geldik. Herkes çıkabilir. Hadi arkadaşlar, şimdi ev, eve gidelim. Ne eve? Yani kamp yapalım. Hadi arkadaşlar, gece oldu, bence uyuyalım. Aynen öyle.
Tamam. Ben
Aa, şuna bakar mısın Şerif? Evet, gerçekten. Burada sülük adlı korkunç yaratıklar varmış. Peki ya biz ne yapacağız? Onlar çok korkunçsa. Çok korkuyorum. Tamam, tamam Tessa. Korkma, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bak, uyandırmayalım çocukları. Zaten küçük yazdım. Uyandırmayacağız ama korkuyorum. Tamam, korkma. Belki onlar canlı değildir. Bilgisayar her zaman doğru söyler. Söylemez. O zaman kitaplardan bakalım. Peki. Kitaplar şurada. Hadi oraya gidelim. Hayır, bence birimiz alsın gelsin. Sen al Şerif. Öf, tamam ya. Ben alıp gelene kadar usludur. O kitabı buldum. Ne yazıyor, ne yazıyor? Okuyalım hadi.
Ablamız uyandı.
Daha uyanmadı Defne. Kardeşimin sesi geldi arkadaşlar. Ah, demek onlar gerçek. Gerçek! Kaç! Uyu! Yoksa seni yiyecekler. Tamam. Bir tane yatak alalım da uyuyalım. Tess uyudu. Ben de uyuyayım bari. O kitabın içinde şöyle bir şey yazıyordu. Geçmişte burası sülüklerin dünyasıydı.
Her yerde sülükler vardı. Hey, buradaki sülük nerede? Arkadaşlar gitmiş, ben hemen bulup geldim. Her yerde sülükler vardı. Aa, bir gün burada bir patlama oldu.
Onun adı ne? Onun adı ne?
Ve sülükler yok oldu. Sadece içlerinden Burpee, gaz topu, Arakint ve Koçbaş kalmıştı. Bu dört arkadaş burada yaşamlarını sürdürdüler. Buraya minişlerin geldiğini bilmiyorlardı. Ama onlara zarar vereceklerini düşündüler ve onlara saldırdılar. Ama belki bir miniş onlarla arkadaşlık kurabilirse onlarla arkadaş olabilirler. Kim ürü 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 diye bağırıyor? Daha uyuyamadık. Kalkmayalım bence. Tamam.
Ama takmayalım.
Hadi artık kalkabiliriz. Herkes kalksın. Bize cesur birisi lazım. Çok cesur birisi. Bir köpek. O Tessa. Yani sensin. Woohoo! Hadi şu kitabı da alıp gidelim. Hemen alıyoruz. Tamam, aldık. Hadi gidelim. Beni bekle. Bulduklarımızı bunun içine koyalım. Tamam. Hmm. Şey. Ee, neredeler? Hiç göremiyorum etrafta. Ha? Şurada bir tane bir şey var. Hadi oraya doğru gidelim. Hey! İşte orada. Hadi onu yakalayalım. Tamam. Hadi şunu şuraya koyalım. Gidiyor oraya doğru. Heh, yakaladık.
Bir tane bulduk. Hadi diğerlerini de bulalım. Ama ondan önce ilk önce şu kitaptan hangi sülük olduğuna bakalım. Bu sülüğün adı gaz topuymuş. Ne kadar garip bir isim. Belki de gaz yapıyordur. Bilmem. Hadi başka sülükler arayalım. Acaba şuradan bize bakan ne? Aa, o da bir sülük. Kaçıyor bizden. Aa, o da düştü. Onun adını ben görmüştüm. Koçbaşmış adı. Hmm. Hadi başka minişler de ar- ay sülükler de arayalım. İşte orada bir tane var. Hadi on dakika. Hadi düşüyor. Düşecek. Düşüyor ve düştü. Ha, yaşasın. Adını ben biliyorum. Ateş sülüğüymüş Berkey. Çok güçlü. Belki onları eğitebiliriz. Bizim sülüğümüz olur. Evet. Tek bir sülük kaldı. O da Arakint. Hadi onu bulalım. Bakın orada bir tane daha var. Hadi onu düşürelim. Gitmedi. Bu çok güçlü. Aa. Yaşasın. Yakaladık. Hadi şimdi eve gidelim. Onları eğiteceğiz. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşuz. Bu part bir. Part ikiyi de çekeceğiz. Neden? Çünkü çok uzun oldu. Eğitimi bölümü olacak o da. Görüşürüz. Bay bay. Serimizi takip etmeyi unutmayın. O zaman.